Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hatırlarsanız daha önceki çekimimde salatalık nasıl ekilir, büyütülür onu göstermiştim. Ama şunu bilemedik. Ne ekilir, ne biter onu bilemedik. Biz salatalık ektik ama bakın ne oldu. Bakın. Kavun.
Kore kavunu.
Kore kavunu. Bakın. Bakın, bakın, bakın. Ay çok güzel. <laughs> Bunlar Kore kavunu. Salatalık zannettim. Bunun tohumunu arkadaşım vermişti ki ek diye. Salatalık tohumu diye getirdi. Ben de ektim. <laughs> Bunlar bitti. Ama ne güzel o. Bakın. Tabii bu da e, elimde kaldı. Dokunduydum. Ay. Kavun. Salatalık zannetmiştim. Demek ki toprağa ne ekersen o anında büyüyor. Çok güzel oluyor. Allah Teala mucizelerini bize gösteriyor. Bakar mısınız? Bakar mısınız çiçeklerine? Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşürüz.